Sevdiğim kadına dil uzatanı gebertirim.
Abi bu ölmüş.
Ne oluyor burada? Herkes yüzünü duvara dönsün. Hemen!
Döve döve bu öldürdü.
Nefes alıyor. Ölmemiş.
12. Koğuşa acil sağlık ekibi. Yaralı var. 12. Koğuşa acil sağlık ekibi. Arkanı dön Ozan.
Sesimizi çıkarmadık efendi durduk diye çocuk mu sandınız? Ha? İyi bakın görün. Sevdiğime dil uzatanın sonu.
Kapa çeneni Ozan. Yürü.
Lan sana okumuş adamsın dedik. Hepsinden deli çıktın birader. Hem sen ne diye uyuyorsun elin serserisine? Dua et de herif ölmesin.
Aç kapıyı gardiyan! Aç şunu! Karıma gitmem lazım. Beni bekliyor karı. Yalan söylemişler size! Karım ölmedi. Beni bırakıp gitmez o.
Olmaz Ozan. Sen kovsan da ben gidemem ki hiçbir yere. Yapamam.
Aslım bitti dedim. İstemiyorum.
Ozan. Ben her şeye razıyım. Ben seni ömür boyu beklerim. Senede bir kez elini tutacaksın deseler yine beklerim. Yüzünü görmen yasak deseler yine beklerim. Ben senden gidemem aşkım. Ne olur yapma. Sensiz nasıl yaşarım Ozan? Sana bir zarar gelirse ne yaparım?
İzin verin karıma gideyim. Açın şu kapıyı! O bensiz yapamaz. Ölene kadar bekleyecek beni, söz verdi.
Yeter, sus artık. Yeter.
Yeter! Yeter, sus! Sus artık!
Şansın varmış. Herif ölmedi. Ağzı yüzü bayağı dağılmış ama. Hayati tehlikesi yok. Ozan, bak bu şekilde devam edersen hapis hayatın cehenneme döner. Sakin olman lazım. Alttan almayı öğrenmen lazım.
Ben alttan filan almam. Sevgilime laf etti. Ölmediğine dua etsin.
Kalk hadi, müdür çağırıyor.
Neden?
Ne demek neden? Koğuşu birbirine kattın. Müdür aralarında barışsınlar dedi. O zaman tutanak tutulmayacak. Gökhan'dan özür dileyeceksin. Konu kapanacak. Kalk hadi yürü.
Ben o heriften özür dilemem. Haksız adam özür diler. Sevgilime laf attı, ben de dövdüm. Hem şeref iki paralık olduktan sonra çektiğimiz çilenin ne anlamı var?
İyi peki. Müdüre böylece iletirim. Geç bakalım Gökhan Efendi.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun abi.
Eyvallah. Ağam. Gardiyanla haber göndermişsin. Şikayetçi olmasın demişsin. Ben de dediğini yaptım. Şikayetçi olmadım ağam.
İyi, şimdi fazla tatava yapma, geç otur yerine. Bir daha da kimsenin namusuna dil uzatma.
Ağam bak ben aslında...
Kes lan. Başlatma andan, beyinsiz herif. Eskiden olsa senin cezanı keserdik. Kimse de yazık oldu demezdi. Dua et, insaflı adama çattın ha. Bir dayakla kurtuldun.
Ağam bu herifin yaptığı yanına kar mı kalacak? Bak bunca yıllık hukukumuz var. Şöyle bir adam beni dövdü diye aferin mi diyeceksin?
Haklı adama ceza kesmek olmaz. Ama bugün koğuşumda benim rızam olmadan adam harcayan yarın bana da dayılık yapar.
Aynen öyle.
O yüzden el öptürüp havasını indirmek lazım.
Ah. Eyvallah ağam.
Hoş geldin Ozan kardeş. Bize söyleyeceklerim varmış. E buyur, dinliyoruz. Meramın ne?
Senin meramını. Özür dilerim.
Duymadım ağam. Tamam. Kabul edildi.
O Gökhan'a işlediğin kabahatin özrü. Bir özür de bize borçlusun.
Bir gün kaşınırsan seni de kaşırım, özrümü dilerim. Hiç merak etme. Şimdi telefon etmek istiyorum hemen.
Tamam. Durumu müdüre rapor edelim öyle. Bekleyeceksin. Hır çıkarırsanız hepinize yetecek kadar hücre var.
Özür dilersen telefon ettireceğim demiştim.
Ozan!
Hadi Tarık amca yalvarırım aç şu telefonu. Aç. Ya Aslım'a bir şey oldu bana söylememek için mi açmıyor?
Ozan, açmıyorlar hadi. Sonra yine gelirsin. Hadi gel.
Açacak abi. Aslım bir şeyim yok, ben iyiyim diyecek, ancak o zaman giderim. Açacak.
Ozan, hadi gel.
Açın şu telefonu. Açın, açın, açın!
Ozan, Ozan sakin ol. Ozan sakin ol. Sakin ol. Sakin ol Ozan. Üçüncü kat koridora acil yardım.